Ben bilirim. Bu ne lan kardeşim? Yazımı kışa çevirmeye çalışıyorlar. Kar yağıyor lan. Ölürüm ölürüm sana ölürüm. Bu mu lan yoksa? Evet ya, bu olabilir arkadaşlar. Bakıyoruz hemen. Evet, gerçekten bravo. üç iki bir bitirişi, bu rapimi ve bitirici. Müziğimizi de kapattığımıza göre Kirkenes'e gidebiliriz. Neyse biz fazla lafı uzatmayalım. Bizim minnoş evimizden Kirkenes madene doğru yola çıkalım. Aracımızı zaten gördünüz. Efsane bir Mercedes'imiz var. Arkada ise mikserimiz var. Beton yetmez dediler. Dedim ki hayırdır ya, ben getirince beton beton her şey yeter. Hocam niye duruyorsun? Niye? Çinli. Ulan her taraf yine Çinli kaynıyor kardeşim. Bu yolun bitmeyen tek şeyi var, o da Çinliler. Şuradan geçeyim ben seni. Sunucuda bin kişi. bin kişiyi de geçiyor olabilir. Bayağı bir kalabalık kişi var arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Yollar sıkıntılı. Ama zaten bizim prensibimiz neydi? Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır. Sıkıntı olmasa bize dokunmuyor onun için. Bizim bu yine sağ taraftan mevlüt gibi bir şey var arkadaşlar. Lan beleş yemek dağıtılıyorsa ben de geleyim kardeşim ya. Eski tadım yok artık. Ulan o nasıl geliyor lan öyle arkadaki? Vurgunum duruldum. Belli etmedim ama incindim kırıldım. İncinmişsin dedi arkadaşlar. Okumuş adam tabi. Hayatını bellemişler. Değil mi? Buna lan kardeşim böyle radara mı yatılır ya? Oğlum siyah siyah radara yatmış kardeşim ya. Evet arkadaşlar, maden yoluna yavaştan girişimizi gerçekleştiriyoruz. Buralar boş ama ilerler muhtemelen kalabalık. Millet gelemiyor ki, ondan buralar boş ya. Zaten ufaktan bir F P S'imizin böyle buluk buluk ettiğinden anlamışsınız arkadaşlar. F P S böyle bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor. Hocam buralar harbiden niye bu kadar boş? Millet nerede ya? Lan sunucu bin kişi var ama tek başıma gidiyormuşum gibime geliyor ya. Bak yani sene bin dokuz yüz elli, buralı da hep Çinliler kaynıyor. on dörtse yirmi dörtse ama bakıyorum da şu anda hiç kimse yok. Evet gerçekten bravo. İleride efsane bir kalabalık var. Acaba ne oluyor gerçekten çok merak ediyorum ve trafik başlıyor. Rahat rahat gitmek bize battı ve şom ağzımızı açtık ve trafik başlıyor. Kirkenes şehrinin muazzam muazzam tır şoförleri. Acaba burada ne sıkıntı oluyor ya? Bakayım ne oluyor lan burada, bayağı bir dövüş kavga cıngar var ya. Dayıcım kornaya basmak çözüm değil. Aa, ben de bağırayım olmadı. Ulan sesim kısılacak. Neyse fazla bağırmayayım kardeşim. Ne oluyor lan burada? Hocam aslında pek fazla bir sıkıntı yok. Sizin derdiniz ne ya? Bu ne lan böyle? Bunun kafası nerede? Lan adamın kafası yok kardeşim. Hadi gidelim artık ya. Ne olduğu konusunda şu anda hiçbir fikrim yok. Abi niye dövüş ediyorsunuz? Gidin işte. Lan biri ona çarpıyor, o ona çarpıyor, bu buna çarpıyor. Değişik değişik şeyler oluyor ya. Hocam psikopat mı görmek istiyorsun? İlla çıldırayım ya. İlla çıldırayım. Dayı yağmur yağmıyor. Sana ne oluyor ya? Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum. Kirkenes'e gelmek çok istiyorum ama bu ne trafik, gelmek istemiyorum ya. Bak akıllısı bizi bulmaz, delisi Ayrılmaz. Adam geri geri gidiyor ya. Bak buraya bir de karavanını bırakmış kardeşim. Hocam siz ne yaşıyorsunuz? Bana bunu birisi açıklayabilir. Yani ne yaşıyorsanız söyleyin artık bir ya. Ben şöyle bir şu kenara çekeceğim arkadaşlar. Köprü tıkandı gördüğünüz üzere. Nereye geliyorsun? Gitme abi, gitme bir yere, dur. Dayıcım yolun ortasında ne işin var senin ya? Gel şöyle biraz daha geleyim de kenara geç. Ortalık karıştı ya. Hay o sizin kornanıza sokayım, tamam mı? Abi niye gidemiyorsunuz siz? Niye niye? Şuna bak, bu da geri geri gidiyor. Ay çıldırırsın ya. Lan askere gittim geldim. Bayağı bir ortalıkta yoktum. Bura bir değişmez mi ya? Bak şuna, bu adam burada ne yapıyor? Adam geri geri gidiyor kardeşim. Çıldıracağım ya. Bak Range de uğraşıyor. Range buna vurmaya uğraşıyor da. Bu Skoda ne arıyor harbiden? Range güzelmiş bu arada. Ay vallahi sinir stres, sinir stres. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bura var ya, insanı yaşlatır. Yaşlatır ne ya? Yaşlandırır kardeşim. Şuna bak ya, bu nasıl bir görüntü? Bu Skoda ne yapıyor? Bak bak bak. Buna vurmaya çalışıyor. Dövüş çıkarmaya çalışıyor. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Bak bunlar da burada sıkıştı. Of, çıldıracağım. Dünyaya yol verdik, şimdi burada tıkanacak. Beni artık birini salın da bak, ben gitmek istiyorum. Beni bir salın. Vallahi tıkayacağınız şimdi burayı da tıkandı zaten. Hocam illa ne yapayım? Zorla yola mı atlayayım? Yola mı gireyim ya? O karşıdaki oraya köprüye takılmışken ben şuradan gireceğim. Yoksa öttürme lan kornana başlayacağım şimdi ha. Yoksa bunların bana yolu vereceği yok. Bekle Skanyalı. Eyvallah. Abi güzellik de olmuyor ya. Bu iş güzellikle olmuyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Adamlar verdikçe geliyor. Verdikçe geliyor. Allah Allah. Lan biraz da biz gidelim ya. Bu arada aracımız gerçekten güzel. Actros M P beşe benziyor. Şuna bak be maşallah. Madenin güzeli bu, güzeli. Neyse fazla övmeyeyim, maden yolu arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Birisi gelir kafadan girer. Bu güzel araca yazık olur ya. Hazır bunlar girdi. Bunların peşinden ben de gireceğim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Millet giriyorsa ben de gireceğim. Zaten küçücük bir şey. Arkamda mikser var. Hiç de bir sıkıntı olmaz. Bakayım buradan bir yavaş yavaş ilerleyeceğiz gibi. Hadi abi biraz daha ileri alın. Ben yolu kapatmayayım. Zaten kapatmıyorum. Sıkıntı yok arkadaşlar da. Ama benim arkamdaki de geldiği için burada tünelde tıkandı. Gerçi burada fazla araba olmadığı için sıkıntı yok. İleriye doğru bakıyorum. Buralarda ne var? Buralarda bir sıkışıklık yok ve karşılıklı yol verme var. Gerçekten bravo. Evet arkadaşlar, biz de devam ediyoruz yavaştan. Kirkenes videosu için videoyu beğenmeyi, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Gerçekten çekmesi en zor videolardan birisi Kirkenes videoları. Hani bir de kalabalık saatte girmeniz gerekiyor ki videoda bir aksiyon olay olsun. Dayıcım da yalnız on dorse döndürüyormuş gibi dağa bayıra tırmandı. Öyle biz de kalabalık saatte giriyoruz bakalım. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi yapıştırıp gidelim. Eyvallah dafçı yol verdi. Bu ne lan böyle, herkes sıfır tır götürüyor. Millet parayı bulmuş da haberimiz yok ya. Bu yol hiç değişmemiş ya arkadaşlar. Aynı bir şekilde duruyor vallahi. Önümüzde kalabalık. Önde ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim. Açın yolu gidek be. Az kaldı az. Aha bu yola beton dökeceğim arkadaşlar. Bu yola güzel bir betonumu dökeceğim. Bak geçen de sollarken kütüklere girmiştik. Hocam biz bir buradan drone'umuzu salalım. Bakalım acaba buradan ne oluyor? Evet bu yolun ne treni biter ne lobeti de biter. Adamlar bu yükü götüremiyor ve hala da çıkarmaya çalışıyor. Bu ne lan böyle? Böyle jant mı olur kardeşim ya? Ha bakayım ha ha Aferin, gerçekten bravo. Adam gemisini çıkardı. Ya gerçi madende geminin ne işi var? Orası da ayrı bir konu da. Neyse biz fazla sorgulamayalım, kendi işimize bakalım arkadaşlar. Abi yukarıda üç beş araba var. Ben onları salacağım inşallah. Orada yine birisi mi kaldı ya? Bak yani adam şu dorseyi, ya bunu götüremezsin. Nasıl bir şey bu ya? Hani low bet'i falan anlarım da bunu nasıl götüremezsin? Yani vallahi çok şaşırıyorum. Karşı tarafta geliyor. Gelin abi gelin. Siz bari beklemeyin bunları. Senin süreceğin tırında, senin de böyle bir şey olabilir mi be? Geçelim abi şunu. Hadi bakalım. Ya bu burada beklenmez arkadaşlar. Şuna bak ya. Hala bir de bekliyor. Ya bunun bir de nasıl taktın yani? Akıl var, mantık var. Low bed değil. Başka bir şey değil. Ya nasıl beceriyorsunuz? Vallahi şaşkınlıkla izliyorum ya. Nasıl yapıyorlar arkadaşlar? Söyleyin de ben de bileyim ya. Lan biz buradan on dorseyi döndürdük. Hiçbir sıkıntı olmadı. Vallahi ilginç. Bravo. Tebrik ederim. Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi. Gideceğiz gideceğiz. Evet karşıyı saldık. Karşısı birazcık boşaldı. Biz de gideceğiz inşallah. Oy oy. Ah Kirkenes ah. Ömrümü yedin ömrümü. Bak görüyor musun bak, buna göre hayat hoş yani. Adam kafasını sallıyor. Nazar değmesin, şu anda kazasız belasız sıkıntısız gidiyoruz. İnşallah bu şekilde devam ederiz. V I P aracımızla maden yolculuğumuz devam ediyor. Önde de yine bayağı bir trafik var. Hani hep diyorduk ya burada hani dorse iki üç dorse yüzünden bu yol tıkanıyor falan abi. Alakası yok ya. Şoförlükle alakası var bu işin. Tamam o dorselerin de suçu var tamam da şoförlük de olacak yani. Bak mesela adam karşı şeritte ne yapıyor? Bak Daflı'yı gördün mü? Ne yapıyor adam orada? Hani bunu bana birisi açıklasın. Ne yaptığını söyleyin. Bu yolda bu sollamaya gidilir mi yani? Şuna bak. Gidilmez. Ama adam gidecek yani. İnat. Bırakın gitsin. Git hele git. Seni de harcarlar paşam. Kendini araya attı da millet kornayı öttüre öttüre sövüyor yalnız. Ben size söyleyeyim. Millet rec de yazdı. Yazarlar abi ya. Millet salak değil, bu trafiği bekliyor ya. Biz boşa mı bekliyoruz bu trafiği? Hayır yani. Olması gereken bu. Sollarsın. Sollamaya diyecek bir şeyim yok. Gerçekçi sollamanı yap. Yol gitmiyorsa, adam tıkandıysa git solla. Sıkıntı değil. Ama burada herkes böyle tıngır mıngır gitmeye çalışırken senin sollaman da ne bileyim yani. Sonra deme beni niye banlıyorlar diye. Banlarlar yani. Bak şimdi de buraya takılmış. Yani karşıdan gelen olsa trafik yine kilit. Bak uğraşıyor. Hala uğraşıyor. Ne diyeyim ki arkadaşlar ya. İşte Kirkenes maden yolu. Bu yolda her türlü her çeşit insanla karşı karşıya gelebilirsiniz. Allah sabır versin. Ne diyeyim? Başka diyecek bir şeyim yok. Baksana adam burada bekliyor. Bak herkesi solladı. Şimdi de gelmiş buraya takılmış. <laughs> İşte kardeşim adalet adalet, hadi bakayım. Solladığın kişileri bırak, onların da arkasına düştün şimdi. <clears throat> Ben şöyle bir yola girmeyeceğim. Karşıda neler oluyor bakacağım. Bir daha köprüyü de kapatmaya gerek yok. Bakayım şu adamın gitmesi lazım. Zaten köprü şu an tıkalı gördüğünüz üzere. Bu ne lan böyle? Sen nereye geldin buraya? Işınlandın mı? Ne oldu? Bu nasıl geldi arkadaşlar böyle ya? Şuna bak bir de gemi lan, bu ışınlandı galiba ya. Bu yolda kalan gemi arkadaşlar. Galiba yukarılarda falan bir yerlerde yine kaldı. Tekrar geldi ya. Oo lan bizim Daflı'yı atıyorlar lan o adam. Oha! Olaya bak olaya bak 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 olaya bak arkadaşlar. Adam biçti herkesi, patoz oldu moruk. Oo dayı ne yapıyorsun ya? Mahvettin ortalığı. Şuna bak. Oho adam herkesin içinden geçti moruk.
Oh bak bak bak, havada uçan hafriyatları görüyor musun? Lan bu adam iyi ki bizi uçurmadı. Bak bak bak. Oo dayı ne oluyor? Ay abi ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? Adam uçurdu herkesi. Vallahi uçurdu. Geç bakalım Scania, ben de geçeyim senden sonra. Hocam sen beni bir sal iki dakika, ben geçeyim, ondan sonra sen geçersin. Adam önüne geleni uçurdu. Adam combo yaptı. Bizim yolumuzu da açmıştır arkadaşlar. Ben siz lan geri kapanmış. Şuna bak ya. Bu ne böyle? Bu nasıl bir görüntü var şu anda? Kardeşim bu nasıl bir görüntü ya? Vallahi adam harcadı etrafı, mahvetti. Ben de şöyle bir geçeyim tekrardan. Bak haritayı görüyor musun? Milletin yarısı yırmakta arkadaşlar. Herkesi yırmağa gönderdi adam. Adam toplu kill yaptı. Milleti uçurdu. Nerede yalnız o, ben göremiyorum onu. Bak görüyor musun? Millet hep yırmakta arkadaşlar. İyi ki bizi uçurmadı ha. Vallahi akşam akşam bir de onunla uğraşamam ha. Sinir stres sahibi adamım ben de. Aa, durmuyor. Durdu durdu. Ama sen ne yapıyorsun yıymakta? Hafriyatçı da yı... Bak yine gelmiş. Ay lan bu var ya bela bela. Hocam Sakar Şakir geliyor, kaç. Vallahi kaç, benden söyleme. Sakar geliyor, Sakar. Bizim de önümüz açıldı. Şöyle bir yavaştan tekrar kalkalım arkadaşlar. Ya adam milleti uçurdu da biraz komik, tamam gülmeyeceğim de şey bir tarafı var yani, full önümüz açıldı arkadaşlar fark ettiyseniz. Milleti mahvetti ama bizim de işimize geldi yani. Ama yine de sıkıntı. Muhtemelen Ghost modda falan da hani hiç kimse de yüklenmediği için önüne geleni tokatladı geçti. Ben hemen madene gideceğim arkadaşlar, geri çıkmayacağım çünkü bu adam bu yoldayken sıkıntı yaşarız. Vallahi bu nedir böyle ya? Ama şu anda yollar güzel gördüğünüz üzere. Vallahi süper lan, araç çok güzel be. Ne kadar güzelsin. Ne kadar da tatlı duruyorsun sen Mercedes'in benim. Şirketimizin V I P'si gülü gülü. Adam yalnız bir yirmiye gidecek kardeşim ya. Yapıştırdık gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda keyfimize diyecek yok. Vallahi bu yol böyle olsun, canım yesin. Şuna bak ne güzel gidiyoruz ya. Ama tabii arkadaki o Sakar Şakir'in gelmemesi lazım. Gelirse var ya mahveder ortalığı, mahveder. Ondan sonra sağlam tırı şeyde görürsünüz. Bayide falan görürsünüz falan. Vallahi sanayilik oluruz. Ne sanayiliği? Direkt hurda hurda. Hurdaya gideriz direkt. Önde yine bir kalabalığımız var. F P S'imiz birazcık düştü. Önde ne oluyor gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle bir yavaştan duracağız tekrardan. Arkadakine şöyle ben bir dörtlerimi yakayım da ona da uyarmış olalım. Dayıcım takıldın mı ya? Keşke biraz genişten alsaydın. Oo dayı uyan uyan gidiyor. Ho. Vallahi arkadaşlar dayı tırı bırakmış uyuyor galiba. Biz şunu şu şekilde geçeceğiz. Uyandı mı? Uyandı uyandı. Hop yirmiye gideceksiniz. Oo. Hocam sen pek geçeceğe benzemiyorsun. Kusura bakma, ben de şöyle şu şekilde geçeyim. Adam uyuyor ya. Uyumuş yani arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mışıl mışıl uyuyor. Oo yo, şükürler olsun ki buraya kadar yapıştırdık geldik arkadaşlar. Önümüz yine kalabalık. Önde neler oluyor? Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Gerçi buraya kadar gerçekten çok iyi geldik bence. Harbiden süper, helal olsun. Ananı avradını gelme. Oo Sakar Şakir geliyor arkadaşlar. Sıçtık vallahi geliyor. Böyle biz bir tekrardan önümüze bakalım. Önümüze baktığımızda burada böyle bir karşılıklı yol ver. Bu nasıl lan böyle? Kamyon gibi bir şey sandım bunu. Karşıya yol veriyoruz. Ondan sonra biz de gideceğiz inşallah. Abi Sakar Şakir geliyor. Gelme hocam, yol tıkanır. Bak bu adam gitmiyor. Vallahi geliyor. İnşallah yirmi Gidersin ya. Bak şunun dönüşe bak, iyi maşallah. Vallahi arkadaşlar videonun başında doğruyu söylemek gerek. Bak videoyu başlattım. Kendi kendime dedim ki Oğuzhan sen de nane yedin, bu yol bitmez. Sabaha kadar burada trafik bekleriz dedim ve gerçekten bravo. Çok güzel bir zamanda gidiyoruz şu anda. Bir sıkıntı yaşamadık. Yollar kalabalık ama muhtemelen o gemilerin çok faydası oldu ya. Allah razı olsun kardeşim. Muhtemelen banlanacaksın ama bize çok faydan dokundu. Tekerine daş değmesin senin de. Burada tekrardan bir duruyoruz galiba. Oo, wow, wow, wow. Önü çok kalabalık bu arada. Ne olacak bilmiyorum. Hadi bakayım. Vallahi moralim bozulacak ama ben yine de şöyle bir drone'u salayım. Oo, wow, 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 wow. Şuralara bak. Aa, lan biz giremeyeceğiz bugün. Ben size söyleyeyim. Ananı avradını. Bu ne kalabalıktır o. Vallahi nane yedik. İnşallah gireriz. Ya kim basıyor şu kornaya? Basmayın lan şu kornaya. Allah Allah. Zart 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 zart. Ne var ya? Abi şu anda bayağı bir kalabalık, bayağı bir sıkıntı var. Bilmiyorum ne olacak. İnşallah madene girebiliriz diye düşünüyorum. Şuraların bir açılması lazım. Onun dışında buralarda bir sıkıntı, yani karşılıklı yol verme olacak. Onun dışında bir sıkıntı yoktur. Hocam sen bu gemiyi ne yapacaksın? İndirecek misin? Ya hadi indir de gidelim ya. Vallahi boş ver. Tırı bırak ha burada gezek ya. Yatlar katlar maşallah. Para var, huzur var ya. Bu gerçekten iyiymiş. Yok ya, en sonunda buradan var ya sollamaya çıkacaksın. Sonra yalandan yere bir ban yiyecek. O da olmayacak arkadaşlar ya. Lan adam tırı bırakmış gitmiş gitmiş. Daha yeni geldi yeni gidiyor ya. Ay vallahi çıldırırsın ya. Ulan bu yolda gül olsan solarsın yani. Solarsın yani. Bitersin bitersin. Vallahi çıldırmalık, sinir, stres ya. Evet tekrardan bir gidiyoruz galiba. Hiçbir fikrim yok. Gidiyoruz mu gitmiyoruz mu, ne oluyor hiçbir fikrim yok ama bilmiyorum. Bu ne lan, bu nereden çıktı lan böyle? Allah Allah. Ondan da hiçbir fikrim yok. Şu an hiçbir fikrim yok. Her taraftan bir şeyler çıkıyor. Bak bak bak, gördün mü bak. Olay yine burada bir kilitlendi. Gerçekten bravo. Vallahi süper. Bak gördün mü? Olay tamamen bu kadar basit bir şekilde burada kilit olabiliyor. Of of, gel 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 sen de gir. Gerçekten bravo. Ulan biz zekisizsiniz ya. Vallahi biz zekisizsiniz. Ha böyle kaydını alırlar işte. Bak yolu kapattı işte. Ya abi var ya. Döner abi, döner döner döner, korkma, döner döner. Ha gerçekten süper. Yapıştır. Hocam nasıl becerdim bunları uçurmayı bilmiyorum ama Allah rızası için gel beni de uçur be. Vallahi bıktım şu trafikten. Gel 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 uçur beni gel. Adam yine milleti uçurdu arkadaşlar. Burada da lan bu nereden geldi lan buraya? Vallahi çıldırmalık, sinir, stres arkadaşlar ya. Beni de bir salın hocam. Ben de gideyim. Vallahi artık çok oldu. Kusura bakmayın. Niyetim rahatsızlık vermek değil ama artık şu madene bir gireyim ya. Vallahi sesim kısıldı. Nereden de dediydim buraya rahat bir şekilde geldik diye ya. Dakikalardır bunu bekliyoruz. Yani burada bekliyoruz arkadaş. Bir sebep de yok yani. Bir tane malın yüzünden bekliyoruz. Zaten insana en fazla koyan da bu, zoruna giden de bu yani ya. Ama biri bitiyor biri başlıyor. Yani biri gidiyor biri geliyor yani. Olay tamamen bu şekilde ilerliyor. Of of, ama şükürler olsun ki madene gireceğiz. Az kaldı arkadaşlar. Bak maden burada, gördünüz mü? Yolda bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Geldik geldik, siz rahat olun. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal. Ney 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 Ney, ney. Hadi abi hadi git abi git hadi. Önüme atlayan adam buydu zaten. Bir de bunun yüzünden de bekledik. Ya bekliyoruz işte arkadaşlar. Sürekli bazı insanlar yüzünden bekliyoruz. İnsanlarda olan sabırsızlık, acelecilik, yani artık ne derseniz hepsi var yani. Beni de iki dakika salın bir, ben de gideyim. Artık şu videoyu bir bitirelim. Eyvallah dayıoğlu, sağ olasın beklediğin için. Ben geldim maden, ben geldim. Oo! Evet arkadaşlar, güzel bir maden yolculuğu oldu ama son anlarda bayağı bir çıldırdım. Güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.